Herkese merhaba, ben Seray. Biliyorsunuz ki artık telefonların ve tabletlerin hayatımızdaki yeri çok büyük. Hatta siz şu an bu videoyu da büyük ihtimalle bir telefondan ya da tabletten izliyor olabilirsiniz. Elimizin altında olduğu için ve kullanımı daha kolay olduğu için genelde açıyoruz bir işte videoyu falan izliyoruz ya da Instagram'da takılıyoruz. Yani telefon genelde hep elimizde. Bu ne kadar iyi bilmiyorum. Ama şöyle bir kötülüğü olduğunu biliyorum. Özellikle telefonu elinde çok tutanlar sürekli bir yerlere düşüyor, kırıyor, ekranı parçalanıyor. Ben bu konuda çok fazla telefonumu heba ettim. Telefonlarımızı korumak için de genelde bu silikon kılıflardan kullanıyoruz. Şu an benim telefonumda bir tane var mesela. Ben bugün size bu silikon kılıfları kolayca evde nasıl yapabileceğinizin bir ufak tüyosunu vereceğim. Silikon tabancası yardımıyla çok kolay bir biçimde çok şık bir telefon kılıfı yapacağız. Hadi görelim nasıl yapılıyormuş. Kılıfımızı yaparken telefonumuzu kalıp gibi kullanacağız. Bu yüzden öncelikle bir koruma altına almamız gerekiyor. Telefonumuzu kapatıyoruz. Bir yarım saat falan kullanamayacağız. Dışını yağlı kağıtla kaplıyoruz. Bu bildiğimiz annelerimizin poğaça falan yaparken tepsiye serdiği o yağlı kağıtlardan. Yağlı kağıdı yapıştırabilmek için ben kağıt bant kullandım. Çünkü kağıt yağlı olduğu için birazcık zor tutuyor üzerinde bant. Bu yüzden kağıt bant birazcık daha güzel tuttu. İyice sıkı sıkıya kaplıyorum telefonumu. Burada böyle pot falan kalmaması çok önemli. Dikkat edin. Telefonumu kapladıktan sonra normal telefon kaplarında da böyle boş olan kısımları işaretliyorum. İşte kameranın olduğu yer, hoparlörün olduğu yer, kulaklık girişi vesaire. Bu kısımları kalemimle işaretliyorum. Ve şimdi geldik işin eğlenceli tarafına. Bu işaretlediğimiz yerler boş kalacak şekilde telefonumuzu silikon tabancası yardımıyla bir kaba dönüştüreceğiz. Bunun için öncelikle telefonumuzun altına yine bir yağlı kağıt koyuyoruz. Ve silikon tabancamızı telefonumuzun etrafından dümdüz olacak bir şekilde geçiyoruz. Bu kısım önemli. Şimdi aslında istediğimiz şekli üzerinde uygulayabiliriz. Ama ben bugün böyle dallı hoş bir model uygulayacağım. Çok hoş duruyor gerçekten. Size de tavsiye ederim. Ve gerçekten kolay oluyor. Çok fazla doldurmanız gereken yer olmuyor silikonla.
Silikon tabancamla böyle gördüğünüz üzere dallar yapıyorum. Burada da dikkat etmeniz gereken şey bütün dalların böyle birbiriyle bağlantılı olması gerekiyor. Yoksa o dal böyle boşlukta kalır ve sallanır, hatta kopar bir süre sonra. Bütün dalları böyle birbiriyle bağlantılı yapmaya çalışın. Bir yerden mutlaka birbirlerini tutsunlar. Silikon tabancasıyla başta çalışmak birazcık zor olabilir böyle şekil tarzı şeylerde. Çünkü böyle uzuyor, kıl kıl oluyor vesaire. Ama zamanla yaptıkça alışıyorsunuz. O çıkan kılları da çok fazla önemsemeyin. Kuruduktan sonra elinizle rahatça temizleyebilirsiniz. Telefonumuzu bir yağlı kağıdın üzerine koyduğumuz için o yağlı kağıdı döndürerek böyle yavaşça istediğimiz şekilleri yapabiliriz. Gerçekten çok eğlenceli ve pratik bir işlem. Hani böyle e zaten telefon kılıfları çok pahalı değil, ne gerek var bu kadar uğraşmaya demeyin. Kendi yaptığınız bir şeyi kullanmanın zevkini zaten kendin yap projeleriyle uğraşanlar bilir. Ama bu ekstra zevkli. İstediğiniz şekli, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Tabii ki farklı şekiller de kullanabilirsiniz. Eğer dalların arasında boşluk kaldığını ya da bir yerden geçtiğinizde tam olmadığını vesaire düşünüyorsanız mutlaka üzerinden bir daha geçin. Çok ince bir şekilde devam etmeyin silikon tabancasıyla. O şekilde sadece işaretlediğimiz ve boş kalması gereken yerleri boş bırakarak telefon kılıfınızın ana hattını oluşturmuş olacaksınız zaten. Bir diğer önemli bilgi de bu, biliyorsunuz ki telefon kılıfımızın kenarlarına başlamadan önce bir silikon geçtik. Mutlaka üst tarafı telefonun oralarla bağlantılı olsun. Yoksa tabii ki de kılıfımız bir yani kılıf şeklini almaz. Oralara mutlaka şu an benim yaptığım gibi bağlantılar yapmalısınız. Özellikle köşelere mutlaka bu şekilde bağlantılar yapın ki daha sağlam olsun. Bu kısımlarda alttan birazcık telefonu kaldırarak destek alabilirsiniz. Silikonumun kuruduğunu düşündükten sonra telefonumu içinden çıkarıyorum. Zaten çok kolaylıkla çıkıyor ve böyle görünce bir mutlu oluyorum. O şeklin çıkmış olduğunu görüyorum. Böyle elimle o dediğim gibi kıl kıl kalan yerler var. Oraları temizliyorum. Kenarlardan birazcık silikonlar taşmış. Onları da makasla rahatça kesebilirsiniz. Onun dışında yine hoşlanmadığınız kısımları makasla kolayca kesip düzeltebilirsiniz.
E tabi kılıfımızı böyle oluşturduk ama birazcık cafcaf lazım bize. Şimdi bir oje yardımıyla kılıfımın bütün her yerini boyuyorum. Zaten oje olduğu için öyle verniğe falan da gerek kalmıyor. Oje direkt üzerinde tutuyor ve dilediğim gibi renklendirebiliyorum. Ben önce böyle e, mavimsi, yeşilimsi bir ojeyle boyadım. Bu Flormar'ın bir ojesi bu arada. Çok bayılıyorum bu renge zaten. Daha sonra üzerinden de böyle pullu simli bir ojeyle, cila ojeyle geçtim. Gerçekten ve gerçekten çok şık oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha farklı telefon kılıfı süslemeleri, daha farklı telefon kılıfı yapımları görmek istiyorsanız yorum yapmayı ve hangisini yapmamı istediğinizi söylemeyi unutmayın. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Kendinize cici bakın.